You never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run dry. You thought you could go free, but the system is done for. If you listen real closely, there's a knock at your front door. We'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the When there's blood in the Beg me for mercy, admit you were toxic. You poisoned me just for another dollar in your pocket. Now I am the violence, I am the sickness. Won't accept your silence. Beg me for forgiveness. We'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed, your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water?
Hayır ya.
When there's blood in the water.
Yap. Miki de bekleyeceğim. Miki çıktı. Evet. A'da bir.
When there's blood in the
Ben niye vurdum lan? Koşuyorum öyle. Hadi bak. Abi iki tane mid bakıyor, salak saçma bakıyor. Lan çıkıyorum, beni vursana, deagle var elimde. Bizim adam pişiriyor ya. Meliodas vurma artık gibi kaldı. Evet tabii.
Adamlar. Bu adamlar normal.
Evet, bayağı kolay. Bence bizim adam ölene kadar hiç vurma bence abi. Ya bu adam vuruyor ya.
Ya vuruyor bizim adam.
Ben bu adamı bait.
Meliodas.
Heh.
Oynayacağımız oyunumuzu gel.
Aa! Taramasın o.
Al al al. Long var, long var.
Ha bomba bizde.
Blues var.
Hayvanım baba nerede çarşafım oğlum gör.
Bakma, gösterme, gösterme, öyle gösterme, gösterme, ölürsün. Öyle gösterme. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Gösterme, gösterme. Short'tan geliyor, short'tan geliyor.
Nerede adam?
Short gelecek, short gelecek. Long'ta, long'ta, long'ta.
Arkanda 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 geldi arkanda arkanda.
Side'da adam, side'da, side'da. Koş, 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 koş. Sağda koş, sağda Koş koş koş. Koş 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 adam. Buzla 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 buzla.
Mehmet, Mehmet konuşma!
Tamam. Vur vur. Hello beyler miydi adam az önce lan? Bana mı öyle geldi? Ha, adamlar gidiyor artık gel gel. Çabuk gel çabuk gel çabuk.
Nereye?
Ya vurma diyorum, vurma, gel gel adam ya bomba sensin ya.
Ya bağırma.
Bekleyecektik bekleyecektik ya.
Bomba ne bakıyorsun sen orada mitte?
A dön, A git, A git.
Bek bek. O da fazla belli.
Mal mısın amına koyayım ya?
Kafa kesiyorsun ama. Bombayı çöz.
Çözüyor lan, çözüyor.
<laughs> Silver taktikleriyle oynuyorsun.
Abi. Adam geliyor Arda. Adamlar Eko. PS7 öldü herif. Arda tek kişi.
Tek kişiymiş ya.
Ya öleceksin ya öleceksin zaten.
Gördüm. Vur. Vursana lan, niye bakıyorsun adama?
Oynuyorum.
Vur oğlum vur.
Helal.
Of.
<laughs> Git M4'ü al. Koş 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 koş.
AK'sini al, AK'sini al, AK'sini al.
Lan bomba.
Bombayı al, bombayı. Alo, arkanda bomba.
Abo gitme gitme, tamam git.
Lan dolaş orada. Belki adam öyle çıkar.
Ona ben 71 vurdum da sen bir şey etme.
<laughs> Ya.
Nice.